Tofaş Araba Müzesi'nden sonra bir sanat galerisi var. Yine aynı yerde. Burada Kantarın Topuzu adlı bir sergi var. Teraziler. Yani kaç çeşit terazi olabilir? Yani bir düşünün. Kaç çeşit teraziyle karşılaşmışsınızdır. Buraya gelince insanın aklı havsalası almıyor. İnanılmaz bir terazi şöleni var burada. Ya teraziden sergi mi olur diyebilirsiniz ama bakın şimdi göstereceğim oluyor muymuş. Evet. Bunlar hassas teraziler. Evet, bunlar sarraflar için cep terazileri. Burada evet temiz. Ve şu anda bu gördükleriniz hala hiçbir şey değil. Burada dirhem. İlk defa gördüm. Dirhemler. Kantar topuzları. Şaküller. Havai terazi. Böyle bir terazinin varlığından bile haberdar değildim. Burada çok enteresan bir tartı koymuş Tofaş. Hem kendi reklamını yapmış hem de bir terazi görünümünde sunmuş. Çok orijinal. Ve burada yine inanılmaz derecede de çok fazla terazi var. Burada okkalar, gerçek okka ağırlıkları, yine teraziler. Burada yine okka ağırlıkları var. Evet, burada gönyeler, çeşitli ağırlıklar, kantarlar, terazilere devam ediyoruz. Kantarlar, yine okkalar, yine hassas terazi, posta terazisi. Posta terazileri, terazi çeşitleri, basküller. Evet. Baskül çeşitleri. Rahat durunuz, sonra 10 kuruş atınız. Bu da 50.000 TL ile çalışıyor bütün hem de. Ve başka teraziler. Laboratuvar terazisi. El arabası tahıl terazisi.
Evet, çeşitli tartılar, ölçekler. Burada da teraziler var. Alın size okka, kaç okka? Bizde hala kullanılan kile, şinik, kutu ölçü kapları.